Chelsea.
Absolutely ideal. I'm Derek Ray, positioned here on the commentary gantry, and alongside me at the microphone is Stuart Robson.
Rakibimiz Chelsea. Yer Adana, Lukaku, Balotelli kapışması.
And every reason to believe we're in for an entertaining match here.
Forma renkleri birbirine yakın.
Stuart, your expectations?
Well, having played poorly and lost their first match, they need to bounce back today. They can't afford to lose their first two. Otherwise, they certainly will be under pressure.
Aa, niye böyle kısa ben? Böyle niye böyle kısa oluyor ya?
Giving the ball away. Well, they might be onto something. Oh, he's missed, but by a minuscule margin.
Of. İlk tehlikeli atak Chelsea'den.
Well, he couldn't have made better contact than that. His technique is brilliant. He's so unlucky there.
Balo indirdi. Şimdi Vargas'a. Vargas çok da güzel bir top ama zamanında müdahale.
Crisp tackling. N'Golo Kante. Ziyech. Very quick thinking there.
Resul. Premier Ligi hak ediyor Resul.
Well, no let up, plenty of pressure. Well, not hard to read that pass.
Geçer mi? Geçmedi. Geçmedi.
And they have possession again.
James ayağını koydu. Lukaku ortalara geldi. Top istedi.
Going about his defensive business with a minimum of fuss.
İstediği topu da almıştı ama zamanında müdahale. Şimdi gidiyor.
Well, they did have the ball, but not anymore.
Assombalonga. Mükemmel bir top.
Balotelli.
Top açıldı. Balotelli. Balotelli.
Not an attempt that will live long in the memory.
Çaprazdan yokladı. İçeride kimse yoktu.
Well, what a waste that is. It's far too easy for the keeper. Well, so close to getting that early goal there, but it was a wonderful save by the keeper, you have to say.
Belhanda. Çok güzel ataklar. Belhanda tekrar istedi topu ama alamadı. Varımızla yoğumuzla saldırıyoruz Chelsea'ye karşı.
Failed to keep hold of it. They could nudge in front.
Ah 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 ah.
Well, unfortunately, he couldn't keep the shot down.
Nefesler tutuldu ama Balotelli üstte alarak üste gönderdi topu. Yazamadı.
Using space on the opposite flank now. Good-looking cross. Well, not quite what he wanted to do with the pass.
Sakin savunmamız. Şimdi Vargas'a doğru açıldı top. Vargas biraz bekledi. Göndermek istedi ama zamanında müdahale Chelsea'den.
What can Chelsea do from this position?
Lukaku'yu durdurmaya çalıştık.
And a goal it is!
Lukaku'yu durduramadık ya. Adam çaprazdan attı ya.
Lukaku has done it! The opening statement of the night. And back underway. one nil it is.
Abi ilk golümüzü bulsaydık var ya.
And Chelsea get the decision from the referee.
Farklı bir şeyler olurdu.
Onlar vurunca biraz moralimiz bozuldu.
Conte. Oh, fancy footwork.
Tekrar geliyorlar.
Perfect challenge. Well, they've won the ball back quickly.
Tabii biraz forma renklerimiz de karıştı. Ah, ah ne ah, ah ne ah.
Lukaku.
Lukaku'yu durduramıyoruz ya.
And you don't want to lose possession there. Well, nothing he could really do based on the cross.
Onlarda Lukaku varsa bizde de Balotelli var.
Assombalonga.
Mükemmel geçti Assombalonga.
Well, not great defending, but a good piece of tidying up.
Defans hızlı.
Rather than a free kick, it's advantage Chelsea.
Defans hızlı. Şimdi top geçirdik. Çok tehlikeli.
Lukaku.
Lukaku'ya geldi.
Just the challenge that was required.
Zamanında müdahale. Şimdi Assombalonga. En büyük kozumuz.
Well, they're on the scent of something positive.
Hızımız geçti. İçeride Balotelli var.
Attempting the through ball. Keeper well denied by the post.
Balotelli direğe takılıyoruz. Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Well, they're so unlucky not to be level now.
Bu kadar da şanssızlık olmaz ya.
It was a great effort.
Bir takımın üstünde bu kadar şanssızlık olmaz ya Rabbim.
You just wonder if they're going to regret that.
Really getting stuck in.
Çok güzel düşündü ama geçmedi be.
And it wasn't a great pass, was it?
Tekrar Vargas. Şimdi ortaya doğru sakin top yapıyoruz. Çok güzel bir yere ama defansların zamanında müdahale etti.
Assombalonga. Well, sloppy in possession.
Şimdi Svensson var ya, yıldız adam ya, yıldız ya, adam var ya. Çok güzel de geçti Belhanda.
Looking confident with the ball at his feet.
Belhanda verme topu oğlum. Oğlum topu verme Belhanda.
And it crossed the touchline, so a throw in here.
Verme ya. Ver Svensson'a. Tekrar atsın sana.
Now players waiting in the centre.
Doldur içeriye.
Well, the cross was acceptable, but no one there to thump it home.
Ya, çok hızlı bir top. Çok hızlı bir top. Bir daha şişireceğiz.
Needs to clear it away.
Balotelli'ye gelir mi?
Oh, what's he gone and done?
Vargas. Vargas mükemmel yazdı.
And it's a goal. Level again.
Mükemmel yazdı Vargas.
What a match this is turning out to be.
Vargas mükemmel yazdı. Hak ettik bu golü. Bu golü hak ettik. Sonuna kadar hak ettik bu golü.
Well, here's the replay. He's got such quick feet, hasn't he?
Allah'ın sopası yok dedik.
Just look how he goes past his marker to get his shot away. That's a really good goal.
Al kardeşim.
Back underway, level pegging, one goal apiece in this game. Ziyech will find use of the ball. Conte.
Lan durdurun lan.
Well, just the tackle that was needed.
Mükemmel. İki oyuncumuz koştu.
And a throw in it's going to be.
Riske girmedik zaten. Taç bizden gidiyordu. Kapabilirdi de.
He's lost it.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Ah. Ah ah.
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
And the emphasis is on creativity.
Hadi be, yapma be.
And he's got the beating of his opponents.
Vurdurmayın, vurdurmayın. Önünü kapatın.
Great reflex action.
Aferin Ferhat be.
Well, that should have been a goal. Mind you, it's a brilliant save.
Ferhat'ın kızdığı kadar var savunma. İlk yarı böyle bitsin.
Trying to deliver it accurately.
İlk yarı böyle bitsin.
Well, perhaps not a high percentage chance for him.
Well, although he was always going to be second to the ball, the defender just about did enough to stop him getting a clean header there.
Şişir oğlum Ferhat. Ferhat şişir kardeşim. Şişir. Balo. Kullan vücudunu kardeş. Uzaklaştır. Vargas dokun oğlum be. Hadi Gökhan gir araya.
Can't argue with that little move, but the danger averted for now.
Düşürün abi. Çok güzel. Gökhan istedi. Balo'ya geldi mi? Balo'ya geldi. Balo çok güzel bir yere.
Well, in terms of added time, a minimum of one minute.
Mükemmel bir yere. Vargas ikiyi yaz oğlum be. Vargas ah, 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 ah.
Well, fair play, he took on the shot, but he's not going to be happy with how it ended.
Orada oyuncumuz da çarpıştı. Ayağına oturmadı top.
And there it is, the half-time whistle.
Vargas yoksa oraları seven insan. Lukaku şaşkın. Lukaku kafa sallıyor. Vargas'ın golünden sonra boş. Gerçi onun golü de çok güzeldi. Çaprazdan müthiş, müthiş vurdu. Taktik yap bakalım İngiliz. Yap taktik.
And as the second half commences, both sides can reflect on a first half in which they were so very evenly matched.
Adana Spor <laughs> çıkış arıyor. Rakip Chelsea, durum bir bir.
Oh, that pass easy on the eye.
Kaptırılan bir top. Tehlikeli geldiler.
Just couldn't capitalise there.
Svensson yetişemedi.
And a corner coming up for Chelsea. Can they make good use of it?
Şu ana kadarki oyundan memnunuz.
But he's gone short with it.
Saldır oğlum.
And denied by the keeper. Impressive. Balotelli.
Well, you have to think they're going to take the lead at some point because they're really looking dangerous at the moment.
Çok güzel be. Aferin. Aferin. Balo in çizgiye kadar oğlum. Balo iner.
Well, he's got plenty of space on the flank here.
Balo iner. Benim bildiğim Balo ortasını yapar.
Got away completely.
Gol geldi, gol geldi.
And the goal disallowed. You can see why.
Offside mı be?
Offside, Stuart.
Hadi be.
Yeah, and I think he knew as well. Immediately looked over his shoulder to check for the linesman.
Öne geçme fırsatı.
Not a great pass.
Ah ah ah, kaptırılan top. Çok kötü bir yerde ama zamanında müdahale be. Şimdi çok güzel, çok güzel yakaladık.
On and on he goes.
Ah, faul yok mu hoca?
Well, the attack will peter out.
Faul yok mu hoca?
Keeper's ball.
Vermiyoruz topu.
Nicely timed tackle. Gives it a go.
Mükemmel bir gol. Hasan Malanga.
He's found the net. Joy to find.
Nefesimizi tutmuştuk. Öne geçtik işte. Öne geçtik işte.
Well, let's take another look, and it's a very good goal.
Söylenecek söz kalmadı ya.
And they deserve it, you have to say.
Söylenecek söz kalmadı.
They've been excellent.
So Chelsea restart the game.
Taraftarlar da Adana'nın sıcağında kazak giymişler.
Can they come up with an answer?
Olsun. Adanalıdır, ne yapsa yeridir. Tutun oğlum onu.
Taking it forward now, Lukaku.
Oğlum onu tutun. Aferin lan.
But a good piece of defending to bring it to an end.
Aferin lan. Lan oğlum. Şu zamanda var ya, şu dakikada bir gol daha gelse. Yapmayın.
Werner. And a really good diving stop.
Yapmayın be Ferhat be. Cansın can can.
Over it comes.
Uf.
Just over the top in the end.
Aha, gol dedim ya. Kesin gol dedim. Lukaku'nun yükselişinden gol dedim. Ama orada rahatsız ettik. Rahat bir vuruş yaptırmadık orada. Hadi Hasan Manavgat. Hadi oğlum. Aferin Gökhan. Aferin Gökhan. Müthişsin.
Well, as you can see, the hosts have had much less of the ball, but their attacking play has been really incisive.
Çok güzel. Müthiş bir atak ya. Bu golle süslenmeli ya.
It's been a really good display from them so far.
Ver oğlum. Ah, geçmedi be.
And the cross not sufficiently well played in. And into the last thirty minutes now. Now Chelsea showing good width.
Bekliyoruz. Bekliyoruz. Ne yapacaklar?
Still not clear.
Of, uzaklaştır.
Well, no damage done.
Çok güzel.
And the counter-attack is on.
Güzel, çok güzel.
Options available.
Of, yine of. Of, yine of.
Balotelli. Not a particularly strong challenge.
Of.
Making sure it didn't get past him.
Tekrar Balotelli. Of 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 of.
Body in the way again.
Çok güzel be.
He's given it straight to the opposition.
Şiir gibisiniz be. Şiir gibisiniz. Şiir.
In a position from which they could potentially do a bit of damage here.
Ah. Tabii Gökhan biraz yorulduğu için güzel vuramadı Gökhan.
Simple catch, really.
Oralardan atmışlığı var yani. Yok değil.
And Chelsea have given us away.
Festival gibisiniz. Katılmak istiyorum resmen. Çık. Çık, bir değişiklik yapalım. Çık. Çık. Bir ortayı emniyete alalım. Ön taraf, ön taraf böyle devam. Biraz daha böyle devam. Sonuç istediğimiz gibi eğer bir gol daha bulursak maç kopar.
And unable to pick out a teammate. And that'll be a throw. Both managers deciding this is the time to change things around. Both teams going to the bench.
Şu dakikaya kadar her şey bizim istediğimiz gibiydi.
Oh, beating his opponent with ease.
Tutun onu.
Well, closed down straight away.
Abi adamın önünde kaldı.
And he could be in proper trouble here.
Uzaklaştır gitsin ya.
Blocked again.
Lan. Ha.
Well, successfully cut out.
Formalar birbirine yakın, bazen karıştırıyorum.
Lukaku.
Yat önüne, yat önüne adam.
Lukaku! Really sound defending.
Çık lan.
Save, but still a chance.
Ülkeyi savunur gibi savunduk lan. Hadi oğlum.
Well, able to survive that attacking push.
Var ya. Oo, gol de geldi ya. Gol de geldi. Aradığımız gol.
On and on he goes. On a powerful effort, but not threatening the goalkeeper, and he'll be disappointed.
Ah siktir be. Ah siktir be. Oyun Akintola'yı çağırıyor mu?
Well, we're inside the final fifteen minutes.
Bence çağırıyor ama.
Lukaku. Now Chelsea in a position of menace.
Bozmak da istemiyoruz taktiği.
Has someone to play it to.
Svensson var ya, sen başka bir dünyadansın herhalde ya. Ah. Ver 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 ver. Ah geçmedi be.
And he did well to cut it out. Lukaku.
Güzelsiniz be.
Until the referee spotted the infringement, and it will be a free kick in a position of genuine menace.
Ya ya bu nasıl olur ya? Belhanda mı Vargas mı? Belhanda mı Vargas mı? Belhanda mı Vargas mı? Abi Belhanda çıksın abi.
Substitution time it is here.
Barajdan çıktı. <laughs> Nefesler tutuldu. İçeriye de atabilir ha. Kaleye çekmeyebilir.
An exquisitely taken free kick, but no end product.
Of. Son on dakika ya üstüne yatacağız ya bir tane daha atacağız.
Well, he has such good technique. I expected him to score there, but it was still a great effort.
Time is against Chelsea, but they can still battle back.
Saldır.
Lukaku.
Saldır. Saldır.
This could be the equaliser.
Saldır.
What a vital intervention.
Aferin, aferin, aferin.
A corner then, and with time running out, they've got to ask questions.
Osman Malonga. At lan bolaya. Lan oğlum lan siz harikasınız lan.
Perfectly positioned to take it away.
Gücü yetmedi adamımın ya. Aa, kaçırma, kaçırma, kaçırma.
Well, that's a well-timed pass.
Gücünüz yetmedi. Aa, kaçırma la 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 la. Var ya, var ya.
Great chance to make it a brace, but the keeper had his say.
Well, he has to get a second goal soon.
Maç berabere bitse dahi üzülürüm ya.
He's been brilliant today.
Mücadeleye bak abi. Kolay değil ya.
And a creative look about this.
İşte dedim ya, Akintola'yı çağırıyor bu maç.
And a very good challenge. Crossing opportunity. No way through. Good pressure high up the pitch.
Can he finish them off?
Akintola'yı çağırıyor dedim ya.
He's done it!
Bu maç Akintola'yı çağırıyor dedim ya.
What a climax to this game!
Allah'ına kurban ya. Bitti abi maç. Nasıl seviniyor. <laughs> Oh. Hak ettiğimiz bir galibiyet aldık. İlk golü yedik ama vallahi boğazım ağrıdı ya.
Well, it's a goal you'd expect him to score, but he kept his cool and he put it away nicely.
İşte bu ya, işte bu ya.
He'll be happy with that.
Tarihe geçer bu maç, tarihe. Defansta Resul olsun, Deli olsun, Tayyip olsun, Lukaku'ya şut çektirmediler lan, şut.
So back underway at three one. We will have three minutes of additional time at the end here.
Bak ibne nasıl top saklıyor bak. Atalım oğlum bir tane daha.
Nicely timed tackle.
Atalım, hakkımız.
Balotelli.
Atalım.
Balotelli. And a goalkeeper in great form.
Atalım. Ah, Balotelli loser ya.
And he's just pulled off an absolutely stunning save there.
Bugün şanssız ya.
That is brilliant.
Artık bitti oğlum hadi. Vur gitsin ya. Vur gitsin abi, sevinelim ya. Boğazımız patladı ya. Sevinçten on ölü yirmi yaralı var tribünde lan. Burası alan oğlum. Ha üç iki mi yapacağım?
How can he take them on and beat them?
Fark etmez koçum.
But quick thinking defensively.
Fark eder mi? Hiç fark etmez.
And there it is, the final whistle.
Aa!
And the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces.
Sizin için adam bir dakika daha uzattı lan. Hakem hep sizden yanaydı. İpneler.
Absolutely, Derek. It was fairly comfortable in the end because they were tactically superior, had better individuals, and were always a threat going forward.
Böyle üzerler adama. Arife'yi gösterir, bayramı göstermeyiz.
It was a really good performance and a good result as well.
But it just seems in this game, he's been a step ahead of his opponents in every way, Stuart.
Of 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 of. Akintola maçın yıldızı olabilir ya.
Yeah, he'll be happy coming off the pitch.
Son dakikada girdi ama golünü attı adam ya.
He worked hard, he was always involved in the game, and he scored a very good goal. That was an impressive performance today.
Şu taraftarı mutlu görünce her şey benim için bitiyor ya. Yeter ki Adana Demirspor taraftarı mutlu olsun.